Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test on beşi birlikte çözüyoruz. üç üzeri altı çarpı üç üzeri dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstleri topluyorduk. O zaman ne olacak? üç üzeri altı artı dörtten üç üzeri on olacak. Peki bu neden böyle? Bunu hiç düşündün mü? Yani bunu açıp yazsak altı tane üç yan yana gelmiş oluyor bak. dört, beş, altı. altı tane üç yan yana gelmiş. Diğerinde de dört tane üç yan yana gelmiş. Bak bir, iki, üç, dört. Buna baktığınızda şu çarpımda on tane üç yan yana yazılmış mı? Evet. O yüzden biz buna üç üzeri on deriz. Yani bu yüzden aslında tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz çarpma işleminde diyebiliriz. Aşağıdaki karelerde içinde bazı üslü ifadeler yazılmıştır. Buna göre bu üslü ifadelerin çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağız. Eksi yedi ile eksi ikiyi toplarsak eksi dokuz. Bu cepte. Artı üç ile beşi toplarsak artı sekiz. E, eksi dokuz ile artı sekizi topladığımızda da eksi bir yapıyor. O zaman iki üzeri eksi bire eşittir bu sonuç diyebiliriz. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır. Aşağıda A ve B noktaları arası uzaklık gösterilmiştir. A ve B noktalarında birer tane olmak şartıyla iki nokta arasına karşılıklı olarak iki üzeri dört metre aralıklarla aydınlatma direkleri dikilecektir. Buna göre iki nokta arasına dikilecek toplam direk sayısı kaçtır? Şimdi burada üslü ifadeler çok büyük olmadığı için değerlerini bularak da tabii ki yapabilirsiniz. Ancak buradaki metodu, yöntemi öğrenmeniz de işinizi hızlandıracak. dört üzeri beş burada yolun uzunluğu. dört üzeri beşi biz iki üzeri dörde, çünkü iki üzeri dört aralıklarla ya da şu mantıktan düşünebilirsiniz. Burası kırk metre olsa ikişer metre aralıklarla koyulursa kırkı ikiye bölersiniz. yirmi tane aralık vardır diyebilirsiniz. Ama tabii bu direk sayısı demek değil. Niçin? Çünkü şöyle bir şey var bakın. Başta var. Ee, şimdi mesela şöyle olsun. üç tane aralık, şey iki tane aralık olsun. Bakın iki tane aralık olduğunda ne oluyor? üç tane direk oluyor. Yani bir fazlası olacak. Burada onu da düşünmemiz lazım. Aralık sayısının bir fazlası olacak. Yani dikkatle geliştiren bir soru ha. Burada tabii tabanlar aynı değil. Tabanları aynı hale getireceğim. dört, iki üzeri iki olduğu için iki üzeri ikinin beşinci kuvveti diye yazıyorum. Aşağıda iki üzeri dört bizi bekliyor.
Bu da üssün üstünden iki üzeri on demek. iki üzeri on bölü iki üzeri dört. Tabanlar aynı. Üslü ifadelerde bölmede payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyoruz. Bu da ne yapıyor? iki üzeri altı yapıyor. Şuraya yazayım onu. iki üzeri altı. iki üzeri altı tabii altmış dört demek. altı tane ikiyi yan yana yazıp çarparsan buradan altmış dört olduğunu görebileceksin. altmış dört tane aralık var. O zaman altmış dört artı birden bir hizada altmış beş direk var. Şu an tabii karşılıklı iki hiza olduğu için altmış beş çarpı ikiden yüz otuz tane direk vardır diyebiliriz. Doğru cevap Bursa'dır. dokuz üzeri altı bölü dokuz üzeri üçgen eşittir dokuz üzeri sekiz ve beş üzeri üçgen bölü beş üzeri eksi dört eşittir beş üzeri kare eşitlikleri veriliyor. Buna göre kare üzeri üçgen ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bak bunu ben şöyle kesir gibi yazacağım. dokuz üzeri altı bölü dokuz üzeri üçgen eşittir dokuz üzeri sekiz. altıdan üçgeni çıkardığımızda sekizi vermesi lazım. Tabanlar aynı. Payın üstünden paydanın üstünü çıkar. altı eksi üçgen eşittir sekiz olacak. Burada da ben şöyle yapıyorum. Bir denklem çözme gibi. Bu sekizi sol tarafa, eksi üçgeni sağ tarafa götürürsem altı eksi sekiz eşittir üçgen olur. Yani eksi iki eşittir üçgen olur. Üçgeni bulduk. Üçgen eksi iki. Sonra buraya geldiğimde bak onu da farklı renk yapalım hadi gel. beş üzeri eksi iki bölü beş üzeri eksi dört eşittir beş üzeri kareye. Sen şimdi burada da eksi ikiden eksi dördü çıkaracaksın. Bak şimdi eksi iki eksi eksi dört. Ne oluyordu burada? Hop bir gülen yüz oldu. Yani burası artı artı olacak. Şöyle yazayım onu. Eksi iki artı artı dört. Buradan da dörtten iki çıktı iki. Kareyi iki olarak bulduk. Kare iki. Şimdi o zaman kare iki ise üçgen eksi iki ise iki üzeri bak iki üzeri eksi iki oluyor. iki üzeri eksi iki ne demek? Negatif kuvveti olduğu için ikiyi ters çevir, çarpmaya göre tersini al yani. bir bölü ikinin karesi demek. bir bölü ikinin karesi demek de bir bölü dört demek. Doğru cevap o zaman A seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki topların üzerlerinde birer üslü ifade yazılıdır. Bu toplar üzerinde yazan üslü ifadelerden en büyüğünün en küçüğüne bölümü kaçtır? Şimdi burada en büyük en küçük anlayabilmek için bunları yukarı atabiliriz. Daha rahat olacaktır. Tabandaki ifadeyi yukarıya atarsak kuvvet negatiften pozitife, pozitiften negatife dönüşecektir. O zaman burada negatif olduğu için yukarı attığımızda şu yeşil olan on üzeri iki demektir. Şu turuncu olan da on üzeri eksi bir demektir. Şu mor olan da on üzeri üç demektir. Şu mavi olan da on üzeri eksi iki demektir. Şimdi ne yapıyoruz? Biz burada en büyüğünü en küçüğüne böleceğiz. En büyüğü on üzeri üç. on üzeri üçü En küçüğü on üzeri eksi iki. on üzeri eksi ikiye böleceğiz. Burada payın üstünden paydanın üstünü çıkarırsak ne olur? on üzeri üç eksi eksi iki. Bak dikkat. Eksi eksi burada yine ne olacak? Artı olacak. üç, iki daha beş, yani on üzeri beş olur. on üzeri beş yazarken de birin yanına beş tane sıfır koyarsın. birin yanına beş tane sıfır koyduğunda da neyi elde edersin? yüz bin elde edersin. Doğru cevap A seçeneği olmuş olur. Aşağıda verilen cisimlerin kütleleri altlarına yazılmıştır. Buna göre bu cisimlerin kilogram cinsinden kütlelerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üstün üstünü burada kullanacağım. beş üzeri üçün eksi ikinci kuvveti beş üzeri eksi altı. Üstün üstünde üstleri çarpıyorduk. Burada yüz yirmi beş, beş üzeri üç demek. Bölen listesi yaparak da görebiliriz bunu aslında. beş üzeri üç ile beş üzeri üçün eksi birinci kuvveti de beş üzeri eksi üç demek. Yine üstün üstünü kullandım. Burada yirmi beş, beşin karesi olduğu için beş üzeri ikinin eksi dördüncü kuvveti beş üzeri eksi sekiz demek. Yani bu da beş üzeri eksi sekize eşit. Şimdi küçükten büyüğe sıralamak istediğimizde e bunlar hani negatif kuvvet oldukları için aslında biz bunu yazarken şöyle yazıyoruz. Yani bir bölü beşin altıncı kuvveti. bir bölü beşin üçüncü kuvveti. Bu da bir bölü beşin sekizinci kuvveti. Şimdi payları bir. Paydası büyük olan daha küçük oluyordu. O zaman bir bölü beş üzeri sekiz daha küçük, en küçük. Yani z'dir. Z'den sonra x'tir. X'ten sonra da y'dir. Yani z, x, y şeklinde olmalı. Doğru cevap Denizli'dir. sekiz üzeri sekiz sayısının yarısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada sekiz üzeri sekizi ikiye böleceğiz. Tabii böyle bir bölme yapılmaz. <laughs> Ne yapacağız? Tabanları aynı hale getireceğiz. sekiz iki üzeri üç olduğu için iki üzeri üçün sekizinci kuvveti. iki demek de iki üzeri bir demek. Üssün üssünden üsleri çarp. üç kere sekiz yirmi dört. iki üzeri yirmi dördü iki üzeri bire bölersek payın üstünden paydanın üssünü çıkardığımızda neyi elde etmiş olacağız? iki üzeri yirmi üçü elde etmiş olacağız. Doğru cevap Denizli olacak. Aşağıdaki koli üst üste dokuz kartondan oluşmakta ve her kartonda yirmi yedi yumurta bulunmaktadır. Bir yumurtacının elinde bu kolilerden otuz iki tane vardır. Buna göre yumurtacıdaki toplam yumurta sayısını veren üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak burada bu koliyi bir hesaplayalım. dokuz karton var. Her kartonda yirmi yedi tane yumurta var. Yani dokuz çarpı yirmi yedi.
dokuz ne demek? dokuz üç üzeri iki demek. yirmi yedi üç üzeri üç demek. O zaman tabanlar aynı, üstleri ça-, e, topla <laughs> üç üzeri beş yapıyor. Peki burada bundan otuz iki tane var bu kolilerden. O zaman otuz iki çarpı üç üzeri beş deriz. Bir kolide üç üzeri beş olduğu için. otuz iki demek de iki üzeri beş demek. iki üzeri beş ile üç üzeri beşi çarpacağız. Bu arada otuz ikinin iki üzeri beş olduğunu göremediysen eğer bölen listesi yapacaksın. Hemen şöyle alıyorsun bak. ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Bak iki üzeri beş. Şimdi üstler aynı olduğu için tabanları çarpabilirsin. altı üzeri beş yapar. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Bir kenarının uzunluğu sekiz üzeri dört milimetre olan kare şeklindeki karton aşağıdaki gibi kesilerek dikdörtgen biçiminde eş parçalara ayrılıyor. Buna göre oluşan parçalardan birinin bir yüzünün milimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bir kere biz şu kenarı biliyoruz. sekiz üzeri dört. Buradaki kısa kenarı bulmak istiyorum. bir, iki, üç, dört parça olduğu için sekiz üzeri dördü dörde bölmeliyim. Tabi tabanları aynı hale getirerek yapacağım bunu. sekiz iki üzeri üç. iki üzeri üçün dördüncü kuvveti. dört iki üzeri iki. Orada üstün üstünü çalıştıralım. üç kere dört on iki. iki üzeri on iki bölü iki üzeri ikiden burası payın üstünden paydanın üstünü çıkar. iki üzeri on demek olacak. Yani senin şu kenarın iki üzeri on. Kısa kenarın iki üzeri on. Uzun kenarın da e onu da yaptık ya biraz önce sekiz üzeri dört iki üzeri on iki dedik ya. Heh, o zaman iki üzeri on iki ile iki üzeri onu çarparsan alanını bulmuş olacağım bir parçanın. O da iki üzeri yirmi iki yapıyor. Tabii şıklarda yok hocam. Şıklarda olabilene bakalım o zaman. dört iki üzeri iki olduğu için iki üzeri ikinin on birinci kuvveti üstün üstünden iki üzeri yirmi ikiye eşittir. Doğru cevabımız o zaman A seçeneği olmalıdır. Hani buluyorsun, bitmiyor, bir de şıklarda da <laughs> eşleştirmen gerekiyor. Tabii bu şekilde denk üslü ifadelerle bu eşleştirmeleri yapabiliyoruz. Bu şekilde eşitlikler verilmiş. Üçgen artı kare artı yıldız işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada bunu tepeye atabilirim. Yani bu aşağıdakini yukarıya çıkarabilirim. Yani bunu ters çevirebilirim. O zaman bu kuvvet negatife dönüşür. yüz yirmi beş üzeri eksi üç eşittir beş üzeri üçgene. yüz yirmi beş beş üzeri üç olduğu için beş üzeri üçün eksi üçüncü kuvveti eşittir beş üzeri üçgene. E, üç çarpı eksi üç eksi dokuz. beş üzeri eksi dokuz eşittir beş üzeri üçgene. Yani buradan üçgen eşittir eksi dokuza. Bak üçgeni bulduk. Tamam hocam. Aynı mantıkla bunu da yapabiliriz. Yukarı atacağım bunu. Yukarı attığımda Burada sekiz üzeri iki olarak ya bu. Yukarı attığımda aslında bu sekiz üzeri eksi iki olmuş olacak. Ya da bunu yukarı atmadan şu eksi dörtten dolayı bunu böyle ters çevirebilirsin. Yani tek bir yöntem yok. Onu anlatmaya çalışıyorum aslında burada. Ee, şu eksi dörtten dolayı bunu bir ters çevir. Şöyle olmaz mı? sekiz üzeri ikinin dördüncü kuvveti eşittir iki üzeri kareye. E bu sekiz üzeri ikinin dördüncü kuvveti demek sekiz üzeri iki kere dört sekiz. sekiz üzeri sekiz demek. iki üzeri üçün sekizinci kuvvetinden bu da neye eşit olacak? üç kere sekiz yirmi dört. Kare buradan yirmi dörde eşit olmuş olacak. Kareyi de bulduk. Şimdi gelelim yıldıza. O yukarıda zaten. seksen bir üç üzeri dört. üç üzeri dördün eksi beşinci kuvveti eşittir üç üzeri yıldıza. O da dört çarpı eksi beşten eksi yirmi yapar. Buradan yıldızı da eksi yirmi olarak bulmuş oluruz. Şimdi bak yıldızı eksi yirmi, üçgeni eksi dokuz, kareyi yirmi dört bulduk. Bu eksileri bir kendi arasında toplayalım. Eksi yirmi dokuz yapacak. Eksi yirmi dokuz ile yirmi dördü toplarsak, bakın o da şöyle eksi yirmi dokuz artı artı yirmi dört. Ne olacak bu? yirmi dokuzdan yirmi dört çıktı beş. Nasıl beş? Eksi beş. Eksi beş olarak bulduk. Doğru cevap A seçeneği Adana olmalıdır. Aşağıda A ve B tenekelerinde bulunan zeytinlerden her birinin kütlesi üzerine yazılmıştır. Burada bir zeytin iki gram, burada bir zeytin dört gram. A tenekesinde otuz iki üzeri iki tane, B tenekesinde on altı üzeri iki tane zeytin vardır. Buna göre A tenekesindeki zeytinlerin toplam kütlesinin B tenekesindeki zeytinlerin toplam kütlesine oranı kaçtır? Şimdi burada otuz iki üzeri iki ile ikiyi çarpacağız da otuz iki ne demek? iki üzeri beş demek. O zaman iki üzeri beşin ikinci kuvvetinden üstün üstünden iki üzeri on tane zeytin var. O zaman iki üzeri on ile iki üzeri biri çarparsak iki üzeri on bir olarak A'nın toplam kütlesini bulmuş oluruz. Buraya geldiğimizde on altı üzeri iki de iki üzeri dört olduğu için on altı iki üzeri dördün ikinci kuvvetine denktir. Üstün üstünden iki üzeri sekiz tane zeytin vardır. O zaman iki üzeri sekiz ile dört ile iki üzeri iki olduğu için bu şekilde bunları çarptığımızda da tabanlar aynı, üstleri topla iki üzeri on yapar. A'nın B'ye oranı da iki üzeri on bir bölü iki üzeri ondan payın üstünden paydanın üstünü çıkar iki üzeri bir yapar. iki üzeri bir de iki demektir. Doğru cevap nedir? Bursa'dır. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bak on iki üzeri üçlerden yirmi yedi tane yan yana yazılmış toplanmış. Dikkat et.
O zaman sen burada ne yapman gerekir? Şey gibi düşün ya. Elma, elma, elma. yirmi yedi tane elma var. Elma ne? on iki üzeri üç. O zaman yirmi yedi çarpı on iki üzeri üç diyorum. yirmi yedi burada ne demek? üç üzeri üç demek. üç üzeri üç çarpı on iki üzeri üç diyorum. E burada üstler aynı. Tabanları çarpabilirsin. Bu da ne yapıyor? on iki çarpı üç otuz altı. otuz altı üzeri üç yapıyor. Ancak burada böyle bir şey yok direkt, değil mi? O zaman şöyle düşüneceğim. otuz altı dediğim şey altının karesi olduğu için altı üzeri ikinin üçüncü kuvveti diye de yazabilirim denk olarak. O da üssün üstünden altı üzeri altı demektir. Doğru cevap ne olmuş olur? A seçeneği olmuş olur. Bir videomuzun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.